Merhabalar. Bugün Ereğli Demir Çelik'i analiz edeceğiz. Bunu seçme sebebim son dönemde bu demir çelik piyasasına aşırı bir yorum geliyor. Herkes kendince bir yorum yapıyor. Doğal olarak yatırımcılar da merak ediyor. Firma ne yapacak? Hisse yükselecek mi? Düşecek mi? Kardemir'i daha önce söylemiştim. Teknik analizini yapmıştım Kardemir'in. Ereğli'ye de bu sefer temel analiz olarak bakacağız. Yalnız bu sefer e, direkt sadece bilanço ve gelir tablosunu yapmayacağız. Dünyadaki demir çelik taleplerini inceleyeceğiz. Önümüzdeki yıllar ne olabilir buna bakacağız. Ülkeler bazı kararlar aldı. Mesela bununla ilgili çoğu kişinin haberi yok. Bunları göstereceğim size. Yabancı belki de bu yüzden sattı çıktı. Bunları size bırakacağım yorumları. Şimdi dilerseniz analize geçelim. Rusya ve Çin'le ilgili önemli bir haberler var, gelişmeler var. Hatta Rusya'nın yaptığı manipülasyonlar var. Bunları göstereceğim size. Bununla alakalı yerli üretici nasıl bir sorunla karşılaştı, bunları göstereceğim. Daha sonra iki bin yirmi üç projeksiyonunda ne olabilir buna bakacağız. Demir çelik sektöründe ne oluyor, ne haberler var, kim manipülasyon yapıyor, kim ne yapmaya çalışıyor buna bakacağız. Fırsatlar var mı bunları da göstereceğim size. Öncelikle dünyadaki çelik talebine bakalım. iki bin yirmi iki yılında dokuz yüz elli iki milyon ton çelik talebi olacağı öngörülüyor. Kaldı ki zaten iki bin yirmi ikinin yarısına geldik. iki bin yirmi üçte de dokuz yüz altmış bir milyon tona çıkacağı öngörülüyor. Yaklaşık yüzde birlik bir artış öngörülüyor. Bu anlamda Ereğli'ye yatırım olarak düşünen arkadaşlar varsa bu veriyi de bir köşeye yazmalarını isterim. Peki Avrupa Birliği'nde durum ne? Sonuçta biz ihracatımızın çoğunu Avrupa Birliği ülkelerine yapıyoruz. iki bin yirmi ikide bir nokta altı azalışla yüz altmış bir buçuk milyon tona düşeceği öngörülüyor Avrupa Birliği'nde. iki bin yirmi üçte ise bu yüz altmış bir milyon tonluk üretimin, e, talebin yüz altmış sekiz milyon tona çıkacağı öngörülmekte. iki bin yirmi üçte hem dünyada hem Avrupa Birliği'nde demir talebinin artacağı e, öngörülmekte. Bu anlamda burası önemli. Fakat Avrupa Birliği'nde şöyle bir karar çıkmıştı. iki bin yirmi ikinin Nisan ayının sonlarında, sanırım yirmi dokuz Nisan olması lazım. Avrupa Birliği Çelik Birliği var. Eurofer diye geçiyor. Türkiye'den galvanizli çelik alımlarına galvanizli çelik alımlarına yüzde dört ila yüzde on bire varan bir anti-dumping vergisi uygulayacağını duyurmuştu Avrupa Birliği Nisan sonlarında. Şimdi burada yabancı satışlarında ne zaman başladığına bakarsanız az çok burada bir fikir sahibi olursunuz diye düşünüyorum. Ama bunun ne zaman uygulanacağını söylemedi tarih olarak. Belki bir şey de tehditvari bir açıklama da olmuş olabilir. Şimdi Avrupa Birliği'nin mevcut durumunda göz önüne alıyoruz. Euro dolara eşitlendi bugün. Bunların da tabii bir harmanlanması lazım kafada. iki bin yirmi üçte yüz altmış sekiz milyon tona çıkacağı öngörülüyor. Eğer bu anti-dumping vergisi gelmezse bu tabii ki bizim için olumlu. Yani bizim şirketlerimiz için olumlu bir gelişmedir. Sonuçta Rusların mevcut konumu, hani dünyanın Rusya'ya karşı aldığı cephe, özellikle Avrupa Birliği ve Rusya'nın Rusya'nın Çin'le olan yakınlaşması falan, bunlara bakıldığında fırsat olarak görünüyor. Ama işte dediğim gibi burada bir anti-dumping vergisi bunu niye çıkardı? Özellikle de galvanize çelik üretiminde bunu iyice bir araştırmak lazım. En azından firmalar belki de galvanize çelik üretimini başka pazarlara kaydırmayı düşünebilir. Sonuçta Şuraya odaklanması lazım firmaların. yüz altmış sekiz milyon tona çıkacak. Neredeyse yedi milyon ton bir artış öngörülüyor iki bin yirmi üç senesinde. Peki iç piyasada durum ne? iki bin yirmi iki yılı içerisinde otuz beş milyon ton iç talep öngörülmüştü. Dediğim gibi zaten iki bin yirmi ikinin yarısına geldik. iki bin yirmi üçte de bu otuz beş milyon ton otuz yedi milyon tona çıkacağı öngörülüyor. Şu anda öngörülüyor. iki bin yirmi üçte tabii bu artar, daha da artabilir. Gelir tablosunda yurt içi satışları göstermiştim. yüzde doksana yakın yurt içi satış yapıyor Ereğli. Bu anlamda bu da Ereğli için olumludur iki bin yirmi üç senesinde. Şimdi e, dünyadaki çelik üreticilerine bakacağız. iki bin yirmi üçte üretim ve talep tahminlerine bakacağız arkadaşlar. Burası çok önemli. Şimdi bu tabloda e, nihai mamul üretimde ilk on ülkeyi görüyorsunuz. Zaten birinci her zaman Çin oldu. Çin, Hindistan, Amerika, Japonya, Güney Kore, Rusya, Almanya, Türkiye, Brezilya, İtalya şeklinde. Bunlar iki bin yirmi iki idi tahminler. Bu da iki bin yirmi üç tahminleri arkadaşlar. Az önce söylemiştim zaten dokuz yüz altmış bir milyon tona çıkacak diye. Türkiye'deki de otuz yedi milyon ton burada gözüküyor zaten. Ee, tahminler iki bin yirmi üç tahminleri şuradan artış oranı bunlar. Pazarlarda atıyorum Brezilya'da yüzde beş olarak üretim artışı göz-, öngörülüyor. Türkiye'de yüzde dört, Almanya'da yüzde yedi. Peki nihai mamul talep tahminlerine bakalım. Tablomuz kabaca bu şekilde. Ee, az önce söylemiştim zaten Avrupa ve İngiltere, Birleşik Krallık yüz altmış yedi milyon ton, yüz altmış sekiz milyon tona yakın talep tahminleri bulunmakta. Sırayla kırk dört milyon ton diğer Avrupa ülkeleri, Orta ve Güney Amerika ülkeleri, Afrika ülkeleri, Orta Doğu ülkeleri şeklinde gidiyor. Bunlar da iki bin yirmi üçte talep zaten arza göre talep de artacağı öngörülmekte. Şuradaki de talep artış oranları arkadaşlar. Buradan da talebin artacağını zaten görebiliyoruz. Yani burada demir çelik sektörüne yatırım yapacak olan arkadaşlar en azından bir aylık, iki aylık değil de bir yıllık, bir buçuk yıllık, iki yıllık olarak bakarsa daha e, anlamlı olur diye, daha rasyonel olur diye düşünüyorum. En azından bu veriler ışığında da bir kafanızda bir harmanlama yapabilirsiniz. Ereğli ile ilgili şunu söyleyeyim, e, aklıma gelmişti, bunu söyleyemedim bir türlü. Çok güzel bir firma, büyük firma, Türkiye'de en büyük firmalardan bir tanesi. Ama bir firma daha geliyor alt taraftan, Tosyalı Çelik geliyor. Bu da büyüyen bir firma, hatta İskenderun'da yeni bir yatırım yapıyor. Filmaşin katteleme tesisi kuruyor. Oradan Afrika'ya falan demir ihraç etmeyi düşünüyor. Bu firma da büyük. Tabii ki biz isteriz bu firmalar büyüsün, daha çok büyüsün, çoğalsın ülkemizde. Yani Ereğli, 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 herkes Ereğli. Sadece Ereğli'ye de bırakmazlar bu işleri. Bunu da söyleyeyim. Tosyalı Çelik de geliyor. Daha sonra başka şirketler de gelir. Yani tek firmaya bağımlı kalıp da ülkedeki bütün demirleri Ereğli yiyor diye düşünmeyin. Çok firmalar var. Büyüyecek, büyüyecek firmalar da var. Bunu da ek not olarak söyleyeyim size. Evet, şimdi gelelim dış güçler safhasına geldik arkadaşlar. Dış güçler ne yapıyormuş? Bizim firmaların değeri niye düşüyormuş? Ee, yabancı yatırımcı niye satıyormuş? Bunu da bir analiz edelim size. Şimdi Amerika bir karar aldı. Yine bir iki ay önce. Neydi bu karar? Ee, ben diyor ki size diyor bir trilyon dolar diyor para ayırdım. Kısaca öyle özetleyeyim size. Siz buradan okursunuz daha sonra videoyu durdurup. bir trilyon para ayırdım altyapı yatırımları için. Nedir bu altyapı yatırımları? Köprüler, otoyollar, su, büyük su hatları, boru hatları, İşte geniş ağ bağlantı hatları. Bunlar tabii hepsi demir çelik arkadaşlar. Hemen hemen yüzde doksanı. Demir ve çelik üretimi e, ürünleriyle yapılan işler. Ben diyor bu diyor bir trilyon doları diyor ülkemdeki üretim, üretici şirketlere vermek istiyorum diyor. Onlar yapsın diyor. Dışarıdan diyor hizmet almak istemiyorum diyor. Bir nevi teşvik paketi açıkladı. bir trilyon dolarlık. Ama dedi şöyle bir şey de söyledi. Kararda on yedi sayfalık bir metindi bu. Orada şu yazıyor. Eğer diyor benim yurt içindeki üreticilerim bu talebi karşılayamazsa, atıyorum su borusu hattını yapamadı bir tane firma var, ikinciyi bulamadılar. üç yüz milyon dolar diyor dışarıdan bir hizmet almak için ayırabilirim diyor. Yani bir trilyon dolardan üç yüz milyar dolar ben diyor dışarıdan e, bir taşeron firmaya verme hakkını size veriyorum diyor. Yani yurt dışından alacaklar. Türkiye'den alacaklar, Çinli şirket gelecek, Japon şirket gelecek. Bu anlamda bence burada devlet yetkilileri e, en azından hani Cumhurbaşkanı uçakla iş seyahatleri yapıyor ya, burada bence e, amiyane tabirle yapışmaları şart bu işe. Çünkü çok büyük bir iş. Kaldı ki Enka da var yurt dışında iş yapan firmalarımızdan. Yani bu çok büyük bir pasta sunuluyor. Bunu kaçırmamak lazım diye düşünüyorum. Taslakta dediğim gibi on yedi sayfalık taslakta şimdi bunu idarelere gönderdiler. Diyor ki demir çelik ürünlerine A B D'de üretimi yoksa diyor en fazla yüzde yirmi beş pay verileceği öngörülüyor. Yani demir çeliklerde yüzde yirmi beş pay, zaten o da hemen hemen iki yüz milyar dolar yapıyor. Küsuratlara takılmayın. Yani en azından diyor demir çeliklerde diyor üç yüz milyarı vereceğiz biz diyor. Bizim bunu ülke olarak bence üç yüz milyarın hepsini alamayız belki ama üç yüz milyarın da belki yüzde yirmi beşini alsak yine yeter fazlasıyla diye düşünüyorum. Özellikle şu dönemlerde dolar döviz açığımız varken, döviz ihtiyacımız varken bu şekilde anlaşmaların yapılması bence çok önemli diye düşünüyorum işin açığı. Eregli var, Kardemir var, İsdemir var, hepsi var yani. Tosyalı Çelik de var. Bunlar bu şekilde bu işin altından kalkabileceğini düşünüyorum. Enka var, Enka İnşaat var. Türk dünya çapında bu tip projeleri bitiren çok büyük şirketlerimiz var. Hatta dünyada bunda öncüyüz diyebilirim yani. Bunu, e, bu haberi niye gösterdim size? Yine de yatırım yaparken bunların hepsini göz önüne alın diye söylüyorum. E, bu videoda ben Eregli teknik analiz yapmayacağım. Niye yapmayacağım? Neredeyse yolda yürürken bile duvarlarda Ereğli'nin teknik analiz e, grafiğini görüyoruz artık. Ezberledik artık. İşte yirmi dörtten döner, yirmi beşten döner. Tamam dönecek de. Bence bunlar daha önemli. Bunlar olursa zaten e, döner döner vurur yani, öyle söyleyeyim size. Şimdi gelelim Rus oyununa. Atalarımızın dediği gibi aydan post, Rus'tan dost olmaz demişler. Ruslar ne yapmış ona bakalım arkadaşlar. Hala rahat durmuyorlar. Şimdi bu kütük demir var arkadaşlar. Herkesin bildiği, Türkiye'deki bütün firmaların da ürettiği kütük demir ürünü var. Rusya ne yaptı? Ee, Bu kütük demirin normalde ton başı fiyatı dokuz yüz dolardı. Adamlar direkt bunu yedi yüz elli dolara indirdi ihracını. yedi yüz elli dolardan dünyaya ihraç etmeye başladılar. Dolayısıyla bizim ülkemize de yedi yüz elli dolardan gelmeye başladı. Yani Rusya kütük fiyatlarında bir dumping yaptı diyebiliriz. Ee, bu yedi yüz elli dolara giren kütük fiyatı iç piyasada tabii dengeleri değiştirdi. Ereğli satacakken adam gitti atıyorum Rusya'dan aldı kütük kütüğü yedi yüz elli dolara. Arada iki yüz, iki yüz elli dolara yakın, yüz elli dolara yakın fark var. Ee, niye ton başına yüz elli dolar daha fazla versen? Adam oradan ithal etti belki demir kütüğü. E, bu da Ereğli'ye e, veya Kardemir'e, başka şirketlere illaki zararı oldu. Kaldı ki bu yedi yüz elli dolarlık kütük fiyatı hurda demir fiyatına neredeyse yaklaştı. Ben az çok da hurda demir fiyatlarını takip ediyordum. Eskiden daha çok ediyordum. Oraya yaklaştı. Adamlar hurda fiyatından demir kütük aldı. Bunun ticareti ayrı bir pazarı oluşturdu yani Rusya kendi açısından. E, satıyor yurt dışına. Yurt dışındaki adam yedi yüz elli dolara bunu alıyor. O kim bilir kaça satıyor veya nerede kullanıyor. Bunları incelemek lazım. Rusya'nın bu ucuz e, kütük satışı dolaylı olarak da tabii ülkeden döviz çıkışına yol açıyor. E, iç piyasada kalması gereken para e, dolaylı olarak yurt dışına gidiyor. Rusya'ya gidiyor özellikle. E, bir de işin garip tarafı bu Rusya'nın bu anti-dumping kararı, pardon dumping kararı Nisan iki bin yirmi ikide aldı bu kararı. Nisan'ın ortalarında. E, tabii bu anlamda Ereğli için bir sonraki bilançoda bunun etkileri de görülebilir. Ereğli, Kardemir için de görülebilir. E, kütük satışının e, kalemlerine bakılır Ereğli'de. Kütük satışları artmış mı azalmış mı ki büyük ihtimalle azalmıştır. Bu anlamda olumsuz oldu. E, bence zaten bu Bank of America'nın satışı olsun, işte Citibank'ın satışı olsun, hepsinin sebebi buradan kaynaklanıyor. Rusya çok sert bir şekilde bu ticareti yapıyor şu anda. Firmalar da bunları gördü. Olumsuz etkili, etkileneceğini gördü belki de. Bu yüzden sattı çıktı. Çıktı demeyeyim de sattı malların çoğunu. Bu da önemli bir gelişme. Rusya'ya bu anlamda tabii ki ülkeler e, yaptırım kararı alıyor. Onlar yaptırım kararı aldıkça Rusya böyle e, ticari hamlelere girişiyor. Bu illaki bizi etkiliyor, gelişmekte olan ülkeleri etkiliyor. Ve Rusya'nın bu demir kütük e, hamlesi, yani bu güçlü hamlesinin sebebi bunun arzının zaten yüzde doksanı Rusya ve Ukrayna'ya aittir arkadaşlar. Demir kütüğün arzının yüzde doksanı e, neredeyse tekelleşmişler. E, Rusya ve Ukrayna'ya ait. İkisinin de savaşması ayrı bir ironi tabii burada. Rusya'nın bu demir kütük hamlesi tabii iç piyasada üretimi düşürecek. E, firmalar bu yedi yüz elli dolarla baş edemeyecek. Zaten maliyetler de artıyor. E, dolar kuru artıyor. O yüzden firm, demir çelik firmaları bu anlamda burada bir darbe almış diyebiliriz. Demir kütük üreten e, yerli firmaları da size göstereyim arkadaşlar. Şurası kütük bölümü. Bakın. İsdemir, Erdemir zaten. İsdemir'de var. Kardemir'de var.
E, yazıcılarda var. İzmir Demir Çelik'te var. Yani hemen hemen bütün firmalarda demir kütük üretimi var. E, Rusya'nın girdiği pazar burası arkadaşlar. Yani bunu sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Adamların girdiği pazarı görüyorsanız direkt burada resmen sanki savaş açmışlar kütükte. Öyle söyleyebilirim. Şimdi gelelim işin Çin tarafına. Çinler ne yapıyor? Ruslar gibi mi yapıyor yoksa olumlu taraftan buna bakalım. Çinli Demir Çelik Derneği der ki, yani dünya çapındaki bir dernek bu, CISA diye geçiyor sanırım. Çelik üreticilerine bir açıklama yapmıştı bir iki ay kadar önce. Bu durgunluğa karşı, dünyada oluşan durgunluğa karşı, resesyon riskine karşı arzı da kısalım, hani arz talep dengesini oluşturalım diye bir açıklama yaptı. Kendi içinde nasıl bir karar aldı Çin Halk Cumhuriyeti? Düşük kaliteli çelik ürünlerin ihracını kısalım, yüksek kaliteli çelik ihraç edelim diyorlar. Yani düşük kaliteli çelikten yavaş yavaş vazgeçiyorlar. Bunu bitirmenin yolunu arıyorlar. Bu anlamda e, bu düşük kaliteli çelik e, pazarından bize bir pay çıkar mı? Bunu sorgulamak lazım. Bunu da sizin hayal gücünüze bırakıyorum işin açığı. Yorum yapmak istemiyorum. Zaten yüksek kaliteli çelik dünyada aslında bir numarası İsveç'tir. Bunu herkes biliyordur umarım. İsveç bu işin piri. Düşük kaliteli çelikte dediğim gibi eğer Çin üretimi kısarsa burada yine de bizim devreye girmemiz lazım. Ruslar izin verirse tabii. Bizim devreye girmemiz lazım diye düşünüyorum işin açığı. Bu yüksek kaliteli çelik üretiminde e, dünyadaki bütün demir çelik şirketleriyle de işbirliğine sıcak bakıyorlar. Bunu açık açık söylediler. Her türlü işbirliğine açız dediler. Bu anlamda da bizim firmalar burada bir atak yapması lazım. E, gerekirse atıyorum üretimin bir kısmını Türkiye'de yapıp e, zaten ucuz iş gücü Çin'den farkımız kalmadı. E, Türkiye'de yapıp e, yurt dışına ihraç etme noktasında burada bir işbirliği olabilir diye düşünüyorum. Ayrıca bu Çinliler e, demir çelik şirketlerinde şöyle bir karar aldı. E, enerji maliyetlerini kısmak için, ki biliyorsunuz demir çelik üretiminde enerji maliyetleri çok yüksek tutarda yer alıyor. Bunu da en düşük diyor emisyondan diyor, hatta ultra düşük emisyon, yüksek teknolojik diyor enerji üretim alanları kurmayı hedefliyorlar. E, bu anlamda bizim firmaların da e, bu teknolojik gelişmeye ayak uydurması lazım diye düşünüyorum. Yoksa iyice geri, gerileyeceğiz. Zaten dünyada sekizinci sıradayız çelik üretiminde. Yani ilk sıraları hedefliyorsak bu anlamda rekabet açısından bu firmaları, bu ülkelerin aldığı kararları e, takip etmemiz lazım diye düşünüyorum. Eregli analizim kısaca bu şekilde. Bu haberleri iyi takip etmeniz lazım diye düşünüyorum.
Dünyada olan gelişmeleri, e, makro gelişmeleri, bunların takip edilip ona göre karar verilmesi lazım diye düşünüyorum. İlla demir çelik sektörüne yatırım yapılmayı düşünüyorsa, düşünülüyorsa e, bu anlamda umarım sizin için de yararlı olmuştur. Dediğim gibi teknik olarak bir şey çizmeyeceğim. Her yerde grafiği var. Herkes de ezberledi. Herkes de söylemiş zaten. otuz altılardan söylemiş herkes düşeceğini. Bu şeyi yapmayacağım. Teknik olarak da bir şey söylemeyeceğim. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bence buna bakılması lazım. Bu tip kararlar. Ondan sonra insanlar diyor ki Eregli niye düştü? Niye düşüyor? Ne oluyor falan. İşte bu sebep. Bir de bu euro dolar paritesi bire eşitlendi. Şimdi bizim ihracımız euro, ithalatımız dolar olduğu için birebir oldu. Önceden yine euro biraz yüksek dolara nispeten. Bu da tabii ki biraz olumsuz etkiledi, etkileyecek şirketleri. Bu anlamda nasıl bir aksiyon alacaklarının da izlenmesi lazım. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.